Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Car Mechanic iki bin on beş serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız gibi ilk bölümde bir aracı tamir edip göndermeyi başarmıştık arkadaşlar. Şimdi ise ikinci bölümde iki tane araç tamir edeceğiz. Evet, Car Mechanic iki bin on beşte iki farklı araç tamir edebiliyoruz. Bu da gayet güzel olmuş. Evet, ilk aracımıza hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Neymiş abi bu? Bianco. İlginç. Abi bildiğimiz Punto bu, gözünü seveyim. Araçlar yine çakma arkadaşlar, yani lisansı alınamamış. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Biz aslında ilk bölümde buna benzer bir araç tamir etmiştik. Bu bölümde şunu tamir edeceğiz. Hemen şöyle bir bakacağım arızası neymiş abi. Evet, bunda da yağ filtresi ve yağı değişecek. Ve aynı zamanda steering rack diye bir parçası değişecek. Daha önce hiç değiştirmedim. Hemen şöyle bakacağız arkadaşlar. Kaldır kardeşim, kaldır, yukarı kaldır. Hadi işimiz var, gücümüz var. Bugün bayağı işler yerinde arkadaşlar. Olaya gireceğiz abi. Şimdi şunu bir alalım. Tamam mı? Bizim şey nerede? Mülayim çırak neredesin kardeşim? Abi bütün işi biz yapıyoruz. Gözünü seveyim ya. Bu sefer bunu yine denk getireceğim abi. Biliyorsunuz Car Mechanic iki bin on dörtte bunu hiçbir zaman denk getiremiyorduk. Şimdi ise olaya gireceğiz. Abi artık usta olduk ya. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yapalım. Taklacı sen gel buraya. Şöyle seni bir bırakalım abi şuraya. Evet arkadaşlar, şöyle bir olaya gireceğiz. İlerleyen bölümlerde farklı tamirhaneler, tabii ki araç testleri de açılacak. Hatta şöyle Toolbox'tan bir bakayım ben. Farklı geliştirmeler yapabiliyor muyuz? Abi upgrade points diyor. Hmm, evet. bin X P bir tane point, yani bir puana eşdeğer. Evet, bayağı bir çalışmamız lazım arkadaşlar. Şimdi biz bu aracın en son ne yaptık? Yağını boşaltmıştık. Şuradan hemen ben bir filtre olayına gireyim arkadaşlar. Abi daha önce aramış mıyız? Hemen şöyle yapacağım. Gözünü seveyim, arasana kardeşim. Evet, oil. Şöyle caps lock'u kapatalım. Oil diyelim ve arayalım bakalım abi. Evet, R dört değil mi o ya? Yanlış olmasın tekrar. Şimdi abicim şu filtreyi de bir hemen takalım yerine arkadaşlar. Şöyle kaldıralım aracı. Filtreyi taktıktan sonra yağını ekleriz. Evet, şimdi olaya gireceğiz abi. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar montaj moduna geçiyorum hemen. Ve evet, filtremizi de takıyoruz. Şöyle bir indirelim. Yalnız ben diğer parçayı merak ettim ya. Onu değiştirmemiştik daha önce.
Bu bölümde bakalım abi. O parçayı da göreceğiz. Evet, Premium Motor Oil. Yapıştır kardeşim. İşimiz başımızdan aşkın ya. İki tane araç tamir ediyoruz. Güzel olmuş ya bu. Özellikle bize gelen işleri de seçebiliyor olmamız gerçekten harika olmuş arkadaşlar. Şimdi abicim hemen şöyle bir bakalım. Şöyle bir çık kardeş. Evet, yağımızı değiştirdik. Yağ filtremizi değiştirdik. Steering rack diyor abi. Aslında ben şöyle yapacağım ya. Kolaylık olsun abi. Şuradan aratalım, tamam mı? Neymiş o? En azından parçanın neye benzediğini bir görelim. Abi steering rack böyle bir parça. Direksiyon kutusu değil mi abi bu? Ya bildiğimiz direksiyon kutusuna benziyor. Kaldır yukarı kardeş. Hemen bir bakalım. Evet abi, oyun şu an bize yeni araçları vermiyor. Amerikan araçları falan da tamir edeceğiz. Evet, gördüm abi parçayı. Tamam, çok güzel. Yalnız onu sökebilmem için inner tie rodları sökmem lazım. Evet, biz bunu sökmüştük değil mi daha önce? Abi lastikleri indireceğiz. Gözünü seveyim. Uğraşacağız abi. Evet. Sökelim kardeşim. Arkadaşlar, Car Mechanic serimiz bomba gibi devam edecek. Sizlerle birlikte bitirene kadar oynayacağız. Bu arada sizlere müjdeli bir haber vermek istiyorum. Truck Mechanic Simulator iki bin on beşte yakında çıkacak. Onda ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki büyük araçları, yani Euro Truck'tan tanıdığınız büyük tırları tamir etmeye çalışacağız. Yani biraz daha level atlayacağız arkadaşlar. Onu da sizlere sunacağım. Çıkar çıkmaz. Bir üç beş gün sonra çıkacak. Olaya gireceğiz taklitçiler. Abi yapıştır. Sök kardeşim. Hızlı olalım, gözünü seveyim. Yani biz ustayız ya. Böyle bize çırak muamelesi yapma oyun. Her aracı getir. Hepsinin hakkından geliriz. Sıkıntı yok. Abi sökelim şunu. Çok güzel. Şimdi ne yapalım? Şu parçayı bir satın alalım. Aynen sekiz yüz dolar. Gözünü seveyim ya. Araba mı imal ediyoruz burada? Taklitçi. Evet, parçalar yine kazık marka abi. Şimdi hemen montaj modunu alalım arkadaşlar ve parçalarımızı tekrar gönderelim. Evet, şöyle yapalım. Şuradan rotumuzu da takalım abi. Evet, gönder gelsin. Çok güzel abi. Hadi bakalım. Şunu da takacağız. Abi montaj modunu al. Evet, şunu bir takalım.
Arkadaşlar çok seri çalışıyoruz ama değil mi? Bayağı iyi gidiyoruz. Şimdi abi bizim tekrar montaj modunu almamız lazım. Ver gazı. Mülayim çırak neredesin lan? Yine kaytarıyorsun işten ha. <laughs> Ya şu YouTube amca kızmasa da abi bir Orhan Baba çalsak şurada ya. Harbiden çok isterdim yani. Maalesef bu telif melif yani sıkıntı olabiliyor. Evet şimdi arkadaşlar aslında bir ara canlı yayın yapıp Orhan Baba ile birlikte tamirhanemizde <laughs> çalışmak vardı abi. Bakalım ya belki ilerleyen dönemlerde o da olabilir. Şimdi taklacı senin işin tamam mı? Evet. Finish the job mı abi? Her şey tamam. Bir bakalım. Evet. Gayet güzel. Gönder gitsin kardeş. Bekleme yapmasın. Şimdi hemen ikinci aracımıza geçelim. Neymiş abi bu? Abi biz bunu değiştirmiştik değil mi? Sway bar front. Yalnız bu öndeki abi. Hmm, evet. Kaldır kardeş. Yapıştır. Şimdi şu sway bar muhabbetine bir bakalım. Neymiş abi o? Evet. Inner tie rod. Lower süspansiyon arm falan filan. Şimdi steering rack. Bunu değiştirdik bir önceki araçta. Aynen abi. Şu muydu? Evet. Kesinlikle. Abi zero desenize gözünüzü seveyim ya. Abi bunu sökebilmemiz için ne yapmamız lazım? Lastiği sökmemiz lazım arkadaşlar. O zaman lastik işine girişelim hemen. Sök kardeş, yapıştır. Evet, iki aracı birden tamir ediyoruz yalnız. Gayet güzel. <laughs> Şimdi taklacı sen gel buraya. Şunu bir sökelim abi biz buradan. Tamam, kondisyon zaten yüzde yirmi üç takla abi. Diğerine bakalım bir sıkıntı var mı? Gerçi sadece A diyordu abi. Bunda bir sıkıntı yoktur. Tamam ya, bunda bir problem yok. Evet şimdi biz hemen item'dan bir bakalım. Neydi bizim elimizdeki? Sway bar. Şuradan bir aratalım. Sway diyelim bakalım. Aynen. Göm gelsin kardeş, yapıştır. Abi bugün işler full. Sıkıntı yok. Şimdi abicim hemen montaj moduna geçelim. Ve olayımıza devam edelim abi. Yapıştır. Evet, Car Mechanic oynamayı gerçekten özledim ya. Yani özellikle bu iki bin on beşin çıkması güzel oldu arkadaşlar. Şunu da bir takalım. Dediğim gibi Truck Mechanic Simulator iki bin on beşte yakında çıkacak. Onda da bir şekil yapacağım sizlere arkadaşlar. Gayet de güzel olacak. Şimdi bunun işi tamam mıdır?
Abi gönder gitsin. Sıkıntı yok. Abi iki aracı da hızlı bir şekilde tamir ettik. Hemen şöyle bir bakalım. Buyurunuz takla tamirhanesi. Ben usta taklacı. <laughs> Telefondan iş alıyoruz abi. Şimdi ya gözünü seveyim bak bize çırak muamelesi çekme oyun. X P puanı lazım diyor bunları açabilmemiz için. Biz karakter geliştirmesi bir yapalım bakalım ya. Abi wheel shop falan filan. Oo, çelik jantlar çekilmiş. Bankadan para çekebiliyoruz. Bankadan para çekmeyeceğim abi. Evet arkadaşlar, kaporta boya işine de gireceğiz galiba. Ki gayet de güzel olacak. Şöyle bir bakacağım arkadaşlar. Bizim experience puanımız ne alemde? Şu karakteri bir geliştirmek istiyorum ya. Özellikle yeni araçlar açabilmek için. Yalnız abi üç yüz otuzdayız daha ya. İkinci bölümde bizim onları açmamız biraz imkansız gibi. Şimdi ben şu iki aracı da alacağım. Gönder gelsin abi. Hepsine bakarız. Sıkıntı yok. Evet. Renault Piccolo. Tekrar aynı araçları tamir edeceğiz. Dediğim gibi ilerleyen bölümlerde farklı araçlarla birlikte olaya gireceğiz. Ulan ne biçim renk yapmışsınız bu arabaya ya. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir renk ya? Taklacı. Evet. Bir önceki bölümde birkaç arkadaş demiş ki abi aracı komple parçala müşteriye o şekilde teslim et demiş. Abi biz onu öyle teslim edersek bizim topuğumuza sıkarlar taklacılar. Evet. O bunun bayağı bir işi var ya. Engine head, ignition coil. Evet, zart zurt abi. Tamam, biz bunu o zaman şöyle çekelim abi. Bunun bayağı bir işi var çünkü. Şöyle alalım abicim. Şimdi parçaları tekrar bir sökelim. Hemen şöyle tekrar bakacağım. Alt kısımda ne varmış? Tamam, inner tie rod. O parça bayağı bir gidiyor galiba. Şimdi throttle engine head. Motor kapağı değil mi abi? Aynen, motor kapağı, bir saniye. Şöyle bir sökelim abi. Engine head cover falan filan. Abi o zaman şunları bir sökelim ya. Sök kardeş, sök, yapıştır. Evet, ignition coil dediği de abi buji ya. Aynen. Şunları bir sökelim abi. Şimdi arkadaşlar bujiler değişecek. Ee, motor kapağı değişecek. Bu ikisini kafadan bir değiştirelim hemen. Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Yapıştır. Aynen, engine heads. Abi şu mu lan? Bir dakika dur. Yok. Gözünü seveyim abi. Onu sökmek için bayağı bir ekmek yememiz lazım bizim ha. Bu ne lan?
Abi şaftlar maftlar bilmem neler. Şimdi şöyle bir bakalım. Neyi sökeceğiz onu sökmek için? Görelim bakalım abi. Abi throttle da değişecekti. Tamam, onu da sök. Gözünü seveyim abi. Bu adam motoru peynir ekmek gibi yemiş ya. Motor bloğu gitmiş. Throttle gitmiş. Gitmiş oldu gitmiş abi. Şunu da sök. Bizim onu sökmemiz için abi motor bloğu var ya. Manifold'u falan indireceğiz. Evet, biraz işimiz uzun arkadaşlar burada. Allah aşkına bize manifold'u falan söktürüyorsun ya. Evet. Motor bloğu takla abi. Şöyle şunu da sökelim. Bunu da sökelim abi. Ver gazı kardeşim, ver gazı, ver gazı, bekleme yapma. Abicim bunu da sökeceğiz ama. Of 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 of. Ulan bu ne böyle? Geldik mi taklaya abi? Benzin filtresini de sökelim. Bu ne oğlum ya? Arkadaşlar ben bunu daha önce hiç sökmedim ha. <laughs> Ulan ustayız ustayız dedik. Taklaya geleceğiz değil mi? Engine head. Abi şuradan komple parçaları mı indireceğiz ya? Şu yan bloğu alacağız, orası kesin. Aynen, yan bloğu alacağız. Yan bloğu almak için altı sökeceğiz. Altı sökmek için üstü sökeceğiz. Oğlum bir ton iş ya. Neyse abi. Bizim işimiz bu. O kadar ustayız dedik. Artık yüzümüzü kara çıkarmamamız lazım. Şimdi arkadaşlar bizim öncelikle şuradan parçaları bir indirmemiz lazım. Abicim şimdi söküm modunu al. Oğlum taklaya geldik iyi mi lan? Ee, bunu nasıl sökeceğiz şimdi? İlk önce kayışları indireceğiz tabii mantık olarak. Bir saniye abi. Bir dakika. Tekeri bir indirelim ya. Gel bakayım sen abi. Bununla işimiz uzun arkadaşlar. <laughs> Evet. Ee, abi oyunda deneyim kazanmak için uğraşacağız artık. Yapacak bir şey yok. De biz bunu indirmemiz lazım şimdi. Serpantin falan filan. Zart zurt abi. Sen bir in bakalım tekrar. Üstten mi sökeceğiz abi acaba onu?
Oğlum Car Mechanic iki bin on dörtte ne güzel çatır çatır söküyorduk. Aynen üstten sökecekmişiz. İndir abi, indir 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 indir. Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Evet, seri olalım, seri olalım kardeşim. Evet, şunları falan hep alacağız abi buradan. Şunları da sökelim. Çok güzel gidiyoruz ama abi. Ben Car Mechanic iki bin on beş serisini bayağı bir beğendim. Yani oyun biraz daha güzel olmuş. Bakalım Truck Mechanic nasıl çıkacak? Onu da sizlerle birlikte göreceğiz abi. Ver gazı. Aynen, çok güzel abi. Sök kardeşim. Blow blow indir. Bu adam peynir ekmek gibi yemiş abi motoru. Yazık etmiş yani. Aynen. Oh be ulan. En sonunda gördük ya. Sen de çık, sen de çık. Abi şaftları da sökelim. Şaft mı oluyor bu? Aynen şaft. Tamam mı? E daha ne yapacağız oğlum sana? Nereye sökeceğiz daha senin ya? <laughs> Abi kaldık mı? Şöyle, ha bir dakika lan içte. Aynen. Abi bir saniye lan, bunlar bujiymiş. Ha, buji kafalıklarını söktük biz ya. Tamam tamam. E nihayet artık gelebildin yani, teşrif edebildin. Motor kapağı. Şimdi bizim tamir edebileceğimiz parçalar var mı abi? Ben mengeneye doğru hemen koşuşturacağım. Tamam abi. Nerede bizim mengene? Aynen burada. Bakalım tamir edebiliyor muyuz? Kondisyon, kondisyon falan filan. Bunları biz değiştirmeyecektik zaten ya. Tamam, sıkıntı yok. Tamir edemiyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrar bir inventory'mize bir bakalım. Bir tane ignition coil. Kaç tane var? Aynen. Bir tane alacağız. Onun bir tanesi takla. Throttle alacağız. Aynı zamanda bir tane de engine head alacağız arkadaşlar. Şöyle bir bakalım şimdi. Kafadan bir saniye dur, alma hemen. Şöyle yapalım arkadaşlar. Throttle'ı bir aratalım. Ver gazı. Abi gözünü seveyim. Niye çıkmadı bu? Engine diyelim abi. Gönder. Gönder gelsin. Abi bir dakika lan, biz şeye mi bakıyoruz? Ulan şeye bakacağız ya. Pardon. Kaporta bölümüne bakıyoruz ya. Şimdi ignition yazalım. Bir tane bundan abi. Tamam mı? Başka modeli yok zaten onun. Motor kapağı abi. Engine head. R dört. Abi engine block değil. Engine head lazım bize. Aynen. Throttle lazım.
Arayalım bakalım abi. Throttle R dört lazım. Aynen. Başka ne lazımdı arkadaşlar? Tekrar şöyle bir araca bakalım. Piston with Conrod abi. Ona bir bakmak istiyorum. <laughs> Bir de inner tile değil mi? Piston şöyle yapacağım. Abi gözünü seveyim. Bloğu falan mı indireceğiz lan? Taklaya geldik değil mi? Neyse abi diğer parçaları falan takalım. Şimdi arkadaşlar başka ne lazımdı bize? Inner tie rod. Şöyle tie yazalım. Bir tane de rod alalım arkadaşlar. Şimdi <laughs> abi biz motoru falan... Ha tamam lan, buradan sökebiliyoruz. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Abi bir saniye. Şöyle yapacağım. Bunu sökebilmemiz için bizim var ya kırk fırın ekmek yememiz lazım. Abi neyi sökeceğiz başka ya? Dur bakayım abi, şunu bir tutalım. Abi yağ kapağını alacağız ya. Ulan işe bak ya. Harbiden çok takla bir işmiş lan bu. Evet bayağı bizi hani ilk aracı böyle direkt gazladık mazladık ama yok abi. Şimdi biz bu yağı falan boşaltmadık değil mi? Lomburdak inecek mi bu? Evet ceza verdi abi. <laughs> Biliyordum. Neyse abi şimdi yağlı mağlı uğraşamayacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Üstten sökeceğiz abi bunu. Tekrar bir indirelim. Bu arada motor bloğuna kadar giriyoruz yani. iki bin on beşte olay bayağı bir değişmiş. Abi şunu bir sök. Şunu da bir sök. Şunu da bir al kardeşim. Evet çok güzel. Şimdi montaj moduna geçelim. Şimdi elimizdeki parçalara bir bakalım abi. Göm gitsin abi. Göm gitsin. Şunu da tak. Bunu da tak. Abi bir dakika. üç tane mi takıyorduk? Aynen tamam. Şimdi engine head abi. Bunu da takacağız. Şu motor olayını bir ortadan çıkaralım isterseniz. Daha sonrasında diğerlerine de bakacağız zaten. Evet yapıştır kardeşim. Evet bujilerimizi de takacağız. Bujilerimiz sağlam mı abi? Aynen. Bu arada üst taraf taşınıyor abi. Gacır gucur sesler geliyor. Neyse tam tamirhane atmosferine uyuyor. <laughs> Evet şimdi ver gazı. Evet şaftlarımızı da takalım.
Evet, motor başlığını da takalım arkadaşlar. Şunu hemen yapıştıracağım. Bizim acilen karakter geliştirmesi yapmamız lazım. Bu cıvataları hızlı sıkabilmemiz için. Evet abi. Yani ilk defa bak görüyorsunuz değil mi? Motor olayına girdik arkadaşlar. Yani Car Mechanic serüveninde ilk defa herhalde motoru açıyoruz. Evet. Şunu da yapıştır abi. Tamam mıyız? Evet, gayet güzel. Manifold'u yerleştir kardeş. Evet, manifold'da takalım. Hızlı olacağız abi, hızlı olacağız. Sıkıntı yok. Evet, şuradan da yapıştırdık. Evet, şöyle yapalım. Şunu da yerleştirdik mi olay tamamdır abi. Evet arkadaşlar, olayım şekil, önümden çekil. Gayet de güzel oldu. Motor olayını en azından hallettik. Yani bir kısmını. Ne yapalım? Dilerseniz videomuzu noktalayalım burada. Çünkü bayağı bir uzun sürecek. Dediğim gibi e, motor olayından devam edeceğiz. Yani motoru toplayıp e, rotu takıp bu aracı göndereceğiz. Bayağı da uzun sürdü arkadaşlar. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani bölüm bölüm sizlerle birlikte Car Mechanic on beş serimize devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.